Profesör Heimer kanalına hoş geldiniz. Benim adım Yusuf ve bugün karşınızda Bu Nedir, Nasıl Oynanır'ın bölümü The Forest'la buradayım.
Yeni.
Ee, Ben bu seride şunu yapmayı planlıyorum. Bildiğim bir oyunu size göstermek, e, nasıl oynandığı, e, ne hakkında olduğu, e, oyun için neler yapılabileceği ve işte oyunu oynarsanız size küçük bir işte şunları yapabilirsiniz listesi çıkarmak amacım. Ve tabii ki aynı zamanda bunların hepsini yaparken eğlenmek. Çünkü oyun oynuyoruz sonuçta. Ben bu oyunu her oynadığımda arkadaşlarımla beraber oynamıştım. O yüzden benim için de bu yeni bir şey olacak. Tek başıma oynamış olacağım ilk kez bu oyunu. Hard oynayacağız bu arada. Hard Survival'da oynayabilirdik ama gerek yok. Yani olsun, gerek yok. Öncelikle oyunumuzun bir cutscene'i var. Onu izleyelim. Sonrasında ben birazcık daha dalarım işin içine.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Flight attendants and cabin crew, please be...
Ve uyanıyoruz. İşte bu şekilde bizim hikayemiz böyle başlıyor. Uçağımız çakılıyor. Çocuğumuz kaçırılıyor. Ve bu uçakta kendimizi uyanmış bir şekilde buluyoruz. Etrafımızdaki herkes ölmüş. Uçak yemeği var her yerde. Her yerde bir şeyler yayılmış falan filan. Biz de tabii ki normal bir insan olarak bunların hepsini alıp çantamıza atıyoruz. Bütün uçak yemeğini yiyoruz. Ve bu kadına saplanmış baltayı alıp gezmeye çıkıyoruz. Oyunun e, bir hayatta kalma oyunu olduğunu şimdiden söyleyeyim. Zaten sağ alttaki bu küçük yuvarlaktan anlamışsınızdır. Midemiz, suyumuz, işte su damlacığımız, neyse ne. Canımız, e, staminamız ve max staminamız görülüyor orada.
Hayatta kalmaya çalışacağız. En büyük olayımız bu olacak. Aynı zamanda oyunun çocuğumuzu kurtarmak gibi bir e, olayı da var. Yani mağaralar gezeceğiz. E, uçaktaki yol, diğer yolculara neler yaşan, neler yapıldığını, e, sonrasında bu adada bulduğumuz yerlilere neler olduğunu ve aslında adadaki yaşanan daha büyük olayları anlıyor olacağız. Oyunun hikayesi gayet güzel. Özellikle bir hayatta kalma oyununa göre. Ee, uçaktan indiğimiz anda dediğim gibi her şeyi toplayıp valizleri almamız gerekiyor. Ee, bu valizler uçaktan düşmüşler. İçlerinde işte kıyafetler falan var. Aynı zamanda bizim işimize yarayabilecek çeşitli malzemeler var. O yüzden bunlara baltayla vurup alıyoruz hepsini. Bu malzemeleri ileride kullanıyor olacağız. Tenis topunu kullanmamız pek olası değil. Etrafta gördüğünüz şeyleri ilk başta yememenizi tavsiye ederim. Onları daha sonradan e, elimizde tavşan derisinden yapılmış bir e, torbayla topladığımızda elimizdeki bu kitaba sorup e, zehirli olup olmadıklarını anlayabiliyoruz. Bu şekilde aynı zamanda sopa ve taş toplamayı da unutmayın. Ve tabii ki gördüğümüz tüm hayvanları da öldürmeye çalışacağız. Çünkü yemek yememiz lazım. Küçük visual bug'lar. Sorun yok, sorun yok. Oyun çok güzeldir. Ben bu oyunu çok severim. yüz elli saatim var oyunda şu anda. PlayStation ve bilgisayar toplandığı zaman. Gayet güzeldir. Göstermekten de çok memnun olurum açıkçası. Bir iki kişiyi oynatırsam hoşuma gider. Malum komisyon alıyoruz. Çok güzel. Dalga geçiyorum tabii, komisyon yok ama olsun. Ben mutlu olurum yine de. Şimdi öncelikle e, düştüğümüz yerin önemini bilmemiz lazım. Düştüğümüz yerin burası olması e, bize birkaç şey söylüyor. Öncelikle e, ev yapmaktansa öncelikle birkaç tane mağaraya girmek bizim için daha yararlı olabilir. İlk birkaç gün yerlilerin çok daha aktif olmadığı günler. Etrafta gezmeyecekler. Biz aramazsak bulamayacağız onları. E, o yüzden e, aslında etrafta gezmek için güzel günler. Ve aynı zamanda kokpitin nerede olduğunu bize, bize anlatıyor. Uçağın nereye düştüğü. O açıdan da önemli. Şimdi ilk yapacağımız şey bu mağaraya girmek olacak. Bu mağaranın yeri bu taşlardan ve bu platodan anlayabilirsiniz buranın neresi olduğunu. Ben ilk gördüğümde zaten anladım. Map uzun zamandır büyük bir değişime gitmedi. Üstündeki texture'lar falan değişiyor bazen. Bu mağaranın yeri az çok aynı kaldı. Ve bu mağarayı gördüğümüzde o yüzden anlayabiliyoruz. Şimdi ben bu mağaraya gireceğim. Mağaralar oyunun e, size yeni silahlar ve eşyalar vermek için kullandığı bir mekanik. E, mağaraların içinde e, ve geceleyin de tabii bunu kullanabiliyoruz. Çakmağımızı kullanıyor olacağız ve az sonra el fenerini alacağız zaten. E, bunlar bizim ışık çıkarma kaynaklarımız. Biz bunları kullanarak mağaralarda etrafımızı görebiliyor olacağız. Bu ilk katta bir şey yok bu mağarada. Yani bomboş. Kuru kafaları alabilirsiniz. Bunlardan ışık yapılıyor. Aynı zamanda tabii ki bütün gördüğümüz hikaye elemanları ve işte cloth falan, onları da alıyoruz.
Yanlışlıkla bir soda içtim az önce. Hotkey'lerimizi ayarlayacağız birazdan. Evet, ilk düşmanımızı da duyduk az önce. Bu bir mutant e, canavar. Yerliler değil. Yerliler burada normal insanlardan dejenere olmuş, insan yiye yiye bozulmuş yaratıklar. Mutantlarsa çok daha garip yaratıklar aslında. Şimdi burada ben ışığımı kapattım. Ee, gördüğünüz üzere bu eğildiğimde ekranımın altında bir göz çıktı. Bu göz şu anda benim görülemeyeceğimi gösteriyor. Şu sağ tarafta bir mutant var. Ama biz o sağ tarafa gitmeyeceğiz şu anda. Çünkü o, biz o mutantı açıkçası öldüremeyiz. Bizi yok eder o mutant şu anda. Biz sol tarafa gideceğiz. Sol tarafta canavar yok. Sol tarafta katana var. Biz o katanaya ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi yürüyüp o katanayı alacağız. Şunların içinde bu arada kıyafet var. Üstümüzü değiştirmek istiyorsak değiştirebiliriz. Sadece kozmetik bir şey. Ve ben zaten kendimi göremiyorum. O yüzden gidip onu almadım. Ama istiyorsanız öyle bir şansınız da var. Kıyafetleriniz envanterinizde tutuluyor diye biliyorum. O yüzden isterseniz e, alabilirsiniz. Şimdi devam ettiğimizde bu tarafta bir şey olmaması lazım. Işığımızı açtık. Takılmışız bir yere. Şöyle ilerledik. Tamam. Koşabiliriz herhalde artık. E, mağaranın bu tarafında e, çeşitli e, loot var ve bunları alıyor olacağız. Bunlar bizim işimize yarayacak. Şöyle eğilerek geçelim. Bunların içinden cloth çıkıyor. Sonradan eklendi bunlar. Devam ettiğimizde hiçbir şey öldürebildik mi? Bir tane kuş öldürmüşüz. Onu o zaman şurada pişiririz. Bu ateşler e, sonradan yakılabilen ateşler. Her ateş böyle olmuyor. Şimdi burada bak ilk itemimizi bulduk. Katanayı bulduk. Katanayı aldık. Katana bu. Alalım elimize katanayı. Çok iyi, çok güzel. Bizim kombatımız için en iyi silahlardan bir tanesi. Ee, şimdi burada bir sürü para var. Bunları alacağız. Bunları e, ateşte yakmak için kullanabiliyoruz ve oyunun sonunda bazı işlere yarıyor. Ee, aynı zamanda flare bulduk. Alalım. Uçak yemeği. Burada gördüğümüz üzere zaten birkaç kişi kalmış zamanında. Ama işte yanlış yerde kalmaya çalışınca adamı kaza oturtmuşlar. O yüzden dikkatli olmak lazım. Laptopları kırıp hepsinden aynı şekilde çıkan bir elektronik kart alabiliyoruz. Saçmalık ama sorun yok. Biz bunları bomba yapmak için kullanacağız. Burada bu agalar aynı zamanda küçük ameliyatlar denemiş. Bağırsaklarını çıkarmışlar falan. Hoş değil ama yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten ölmüşler. Şimdi kuşumuzu attık buraya. Kuşu atmayı ben unutmuşum. Pişsin o kuş yavaş yavaş. Şu benzin kutularını da aynı zamanda elektrikli testere için kullanıyor olacağız. Bu tarafa gittiğimizde ise burada el feneri var. El feneri şey böyle. Ha, sodalar var. Sodalar çok işimize yarayacak. Bunlar staminamız için çok yararlı. İçelim birkaç tane hatta. Şekerimiz yükselsin.
Ee, oyunda bir şey mantığı var, kalori mantığı var. Ee, yediğimiz şeylerin kalorisi tutuluyor ve harcayabiliyoruz da aynı zamanda o kaloriyi. Şurayı kırayım. Ee, o yüzden yediğimiz hiçbir şey tamamen boşa gitmiyor. Her ne kadar açlığımız veya sulu, suluğumuz, susuzluğumuz dolu olsa bile. Ee, bu şekilde evet. Şimdi kuşumuzu yiyelim şuradan. O da açlığımız dolu ama yine dediğim gibi protein ihtiyacımızı da aynı zamanda gidermiş oluyoruz. Bunu da içebilirim herhalde. Tamam. Şimdi crafting menüsünü hızlı bir göstermek istiyorum. İpim yok aslında. Ben yay yapmak istiyordum ama gerek de yok. Başka bir şey de yapabilirim şu anda. Ben şimdi bir bomba yapmaya çalışacağım. Bakalım yeterince materyalimiz var mıymış? Şimdi bomba yapmak için bize gerekenler öncelikle e, şurada görebiliyoruz zaten bak. Bu çarkın üzerine mouse'umu getirdiğimde görebiliyorum. Bize bir elektronik kart, e, bir şişe içki, e, bu ne bunun adı? Bant, birazcık coin e, ve de saat lazım. Ve bir bomba yaptık. Bu şey böyle e, saatli bomba gibi bir şey. Attığımızda bir süre sonra patlıyor. Şimdi önemli bir şey, e, backpack'imizdeki hotkey'lerimizi ayarlayacağız. Back, backpack'le bir e, silahınızı birleştirdiğinizde bu menü çıkmalı craft menüsünde. Ve burada bir iki üç dörde basarak değiştirebiliyoruz. E, ve mesela ben şu anda şeyi kurtarmak istiyorum. E, çünkü benim baltamı üçe ayarlamış. Ben baltayı üçe ayarlamak istemiyorum. O yüzden şunu yapacağım. Bir mızrak yapacağım ve mızrağı üçe ayarlayacağım. Böylece balta boşa çıkmış olacak. Ve ben de sonra gidip baltayı ikiye alabileceğim. Ee, yayımızı üçe almak istiyoruz. Ee, dörde de aslında şu mızrağımızı alabiliriz. Şunu alabiliyor muyuz aslında? Tamam, şunu da dörde alalım şimdilik. Gerisini sonra ayarlarız. Tamam, şimdi bir gidelim. Ee, evimizi yapmak istediğimiz yeri bir göstereyim ben. Ve ilk geceyi getirmenizin en mantıklı olduğu yeri göstereyim tabii ki. Geldiğimiz yerden geri döneceğiz. Bu mağaranın başka bir çıkışı yok maalesef. O yüzden yine sessiz ve dikkatli olmalıyız. Biraz koşabiliriz. Bu kısmında bir sorun yok mağaranın. Koştuk, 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 koştuk. Bak, sesini duyduk adamın. Adamın sesini duyduk. Işığı kapattık abi. Sakin oluyoruz, sakin. Bu oyunda işte e, insanın tek başınayken gerilmesinin sebebi, özellikle bilmediği bir yerdeyken, ölsen sana yardım edebilecek kimse yok savaşsan falan. Ama işte arkadaşlarınla oynadığında çok daha rahat oluyor insan. Ne bileyim işte e, o gelip seni revive'lıyor falan. Sonra işte yardım ediyor sana falan. Tek başına olunca zor oluyor. O yüzden yapabiliyorsanız bir arkadaşınızla oynamanızı tavsiye da oynanıyor yani. Ben görüyorum yabancılarda, kanallarda falan. Farkıt abim hep tek başına oynar oyunu. Onu da tavsiye ederim bu arada. İngilizce bir kanal. İngilizcenize güveniyorsanız izleyin. O adam yani Forest'ın yürüyen halidir. Wikileri falan hep kendisi yazmış. Kanalı da aşağıya ben linklerim. Ben birazcık daha tabii ki surface bilgisi veriyorum. Bir yüzey bilgisi veriyorum size. Ee, şimdi daha sabah da olmamışken, pardon gece de olmamışken hazır, e, biz gidip yatımızda uyuyabiliriz. Ee, bu adaya çekilmiş bir yat var. İçindeki insanlar tabii ki ölmüş. Yani adada ne olduğunu çok bekleyemediklerinden. Ee, biz o, gidip o yatta birkaç gece uyuyabiliriz. Hazır evimizde yokken. Oyunda çeşitli inşaat şeyleri var bu arada. Minecraft kadar özgür değil tabii inşaatında ama yine de size çeşitli özgürlükler veriyor o açıdan. Aynı zamanda oyunda bir haritada olduğunu söylemeliyim ama haritayı e, bir mağaranın içinde buluyorsunuz. Ve açıkçası yeni birisi e, ben haritayı bulayım da o şekilde gezeyim diyemiyor. Çünkü o mağaraya girmek ve haritayı bulmak haritanın kendisini öğrenmekten daha zor. Öyle diyeyim. Haritayı o yüzden ezberlemek de demeyeyim de yani az çok bir üstün körü bilmek en iyi metottur. Bu arada bizim suya girmemiz lazım. Yoksa çünkü enfeksiyon kapacağız. Üstümüzde kan var bir sürü. Aa. Etrafta gördüğümüz özellikle bu e, kertenkeleleri öldürmemiz önemli. Bunlardan güzel yemek çıkıyor. E, ve oldukça yavaşlar. Tavşanlar çok hızlılar. Mesela ah, yakaladık. Helal. Helal bize, helal bize. Bunların aynı zamanda derilerini zırh için kullanabiliyoruz. Oyundaki zırh mantığı şu şekilde işliyor. Ee, şuraya yürümemiz lazım bu arada galiba. Oyundaki zırh mantığı şöyle işliyor. Ee, her zırh parçası bir vuruş engelliyor. Ee, siz daha gelişmiş bir zırh aldığınızda birazcık daha dayanabiliyor tabii ki buna ama kertenkele zırhı bu şekilde işliyor. Yani vuramadık ona da ileride bir şey var. Ben o yüzden dikkatim dağıldı ona açıkçası. Bir hareket görüyorum, evet. Bak adam var orada. Biz bu agayla tek başınaysa savaşırız ama birden fazlalarsa boş boş dalaşmaya bence gerek yok. Şöyle yavaşça yanlarından geçebiliriz. Birkaç kişiyseniz bunları girip doğrarsınız. Ama biz bir kişiyiz. O yüzden aslında Forest ruhunu birazcık daha canlı tutuyoruz. Bu oyun bir survival oyunu. Yerlilere girme oyunu değil. Şimdi bu ana e, köy. Burası önemli bir yer haritada. Orayı aslında işaretleyebiliriz. Uçağı da işaretlemeliydik. Benim aklımdan çıkmış. Ee, özellikle haritayı öğrenirken e, oyunda bulduğumuz bu önemli noktaları işaretlemek bizim için önemli. Ee, çok daha kolay bir şekilde haritada gezebilmenizi sağlar.
Şimdi yat bu iki yoldan bir tanesinde ve ben bu tarafta diye hatırlıyorum ama yanlış olabilir. İlerleyelim bakalım. Sodalarımızı içebiliriz. Sodalarımız bize hem e, aktif stamina veriyor hem de max stamina veriyor. O yüzden gayet işlevliler. Ve bu sahil yolundan birazcık daha ilerlediğimizde görmek istediğimiz şeyi gördük. Ee, bu ada yatın çok yakınında diye hatırlıyorum ve yatı da gördük. Evet, render distance'ımız sonunda yetti. Şuradaki Slenderman ağacı e, niye öyle bilmiyorum yani. Benim niyeyse o ağaç şekli öyle kazınmış bana. Oyun içinde bir önemi var sanırım. Ee, böyle bir hayat ağacı falan tarzı bir olayı var. Ben hep Slenderman ağacı diye hatırlıyorum onu. Şöyle inelim şuradan. Yatı bulduk. Ee, akşam oluyor zaten anladığım kadarıyla. O yüzden güzel oldu. Bu taşları da toplayalım bu arada. Bir sapan yapalım kendimize unutmadan. Şöyle mi? Sapan. Tamam. Bu küçük taşları atabiliyoruz sapanla. Ee, tavşan avlamak için e, çok güzel bir yol. Ve oyundaki en güzel yemek kaynağının bulunduğu yere de geldik. Kaplumbağalar. Çok insanın aklına gelmez aslında. Ulan kaplumbağa yiyelim bu adada falan diye ama. Köpek balıklarını yiyemiyorsunuz bu arada. Öyle mesela. Ama kaplumbağalar çok güzel bir yemek kaynağı. Ee, böyle salak salak yürüyorlar şeyin üzerine, sahilin üzerine ve ölüyorlar. Gayet iyiler o açıdan. At kardeşim top. Çok ilginç şu an. Bug'da kaldık. Neyse tamam, sorun yok. Oyun tanıtırken de böyle bir şeyin yaşanması çok üzücü oldu. Hocam bırak topu bırak. Bir uyuyalım. Belki düzelir. Kaplumbağa da keselim hazır gelmişken. Kaplumbağalar gördüğünüz üzere bir hit yiyorlar kafasına vurursanız. Böylece etini çıkarıyoruz. Evet, elim, <laughs> elimden hiçbir şey atamıyorum şu anda. Çok garip şeyler yaşanıyor. Kaplumbağa etlerini alıyorum. Şu an çok aç değilim. Sabah yeriz bunları. Ee, heh. Kitabı açamıyor muyum? Merhaba, ben gelecekteki Yusuf ve bu noktada size build menüsünü gösterecektim. O yüzden şimdi oyunu kapatıp açmış bir şekilde size build menüsünü gösteriyorum. Şimdi şu şekilde build menüsünden istediğimiz şeyi seçiyoruz ve burada bir şeyini görüyoruz aslında, maketini görüyoruz. Bunu istediğimiz noktaya koyuyoruz. Bir tuşuna basıyorum ben. Sizde bu farklı bir tuş. E falandır büyük ihtimalle. Sonra böyle bir şey çıkıyor burada. Bu, bu böyle kalacak. Biz yanından gitsek de duruyor bu burada. Gidip buna malzemelerinizle siz E, ben bir tıklarsam her şeyi verirsek bitiyor. Şimdi bu yerde duran bir şey. Bu eğer yapıların kırılması açıksa, o da şuradaki ayar bu arada. Onu da hemen bir göstereyim.
Allow Building Destruction off'muş bende. O yüzden bende bir hasar yemeyecek. Ama sizde açıksa hasar yer. Açık kapalı bu arada şöyle diyeyim size. Ben kapalı oynamanızı tavsiye ederim. Ama size kalmış tabii ki. Ben şahsen yapılarımın yıkılmasından hoşlanmıyorum. Böyle bir ev yapmanızı da öneririm. Yatın yanına kurulmak istemiyorsanız bile böyle bir kabin bulundurmanız yatın yakınında güzel olur. Hem onun yerini hatırlamanız için. Hem de yani genel olarak ilk eviniz için bence çok güzel bir yer. Tavsiye ederim. Bir water collector kesinlikle yapın. Birkaç tane yapın. Çünkü zaten buradan bir sürü kaplumbağa eti toplarken şöyle göstereyim hatta. Her kaplumbağa eti topladığımızda burada bize fazladan bir kabuk gelecek. Ve ben bir kabuk taşıyabiliyorum en fazla envanterimde. Bu agaların sırtına vurmayalım. Boynuna vuralım. Yapacak bir şey yok yani. Bu adada biz de yaşamak zorundayız. Bunu alamıyorum gördüğünüz üzere. O yüzden ne yapıyorum? Kafayı kullanıyorum hemen. Yok, water collector koyuyorum bir tane. Şöyle güzel bir yanı var. Yeterince çubuğumuz olmasa bile biz buna bunu koyduğumuz için artık aslında o şey boşa gitmemiş oldu Turtle Shell. Çünkü biz iki tane daha e, çubuk getirdiğimiz zaman buraya bunu bitirmiş olacağız ve iyi olacak. O yüzden aslında bir item tutma yöntemi. E, oyunda chest'imsi bir şey yok benim hatırladığım kadarıyla. Özellikle böyle Turtle Shell gibi şeyler için. Ondan bu da bir yöntem. Evet, şimdi e, normal zaman, şimdiki zaman Yusuf'a dönüyoruz. Ben de gidip uyuyayım artık. Hemen gidip yatta uyuyacağız. E, oyunu kaydedeceğiz aynı zamanda. Oyunu kaydetmeniz çok önemli. Oyunda save and quit gibi bir opsiyon yok. Uyumanız lazım. Uyumanız lazım değil de yani uyuyabileceğiniz bir yerde kaydedebiliyorsunuz sadece oyunu. O yüzden hazır gece de oluyorken yatalım, uyuyalım ve oyunu da kaydedelim. Geldik. Ne aldık? Elimizde gitgide bir şeyler daha birikmeye devam ediyor. İpleri alalım. İpler burada önemli. İpler güzel bir kaynak. Tamam. Buradaki şeylerin hepsini alalım. Burayı çok sonradan açabileceğiz oyunda. Şu an bir işlevi yok bizim için. Her şeyi aldık abi. Aldık aldık aldık. Tamam. Ve burada da uyuyabiliyoruz. Henüz daha uyuyamıyormuşuz gerçi. Oyunu kaydedeceğiz o yüzden. Bunlar benim bu arada daha önceki denemelerim. En fazla gün üçe kadar gidebilmişim. Ee, ne onun adı? Single player'da. Bakalım, umarım. E, tabii gerçi şu anki serimizin amacı e, Forest serisi yapmak değil. E, oyunu tanıtmak. Ama yani hoşunuza giderse birazcık daha Forest istiyoruz derseniz tabii ki ben çekerim, orada bir sorun yok. E, bu şekilde oyunu tanıttığımı umuyorum güzel bir şekilde. E, ve kütüphanenizde duruyorsa açmak istediğinizi umuyorum. E, almadıysanız ve merak ediyorsanız da çok tavsiye ederim. Bir arkadaşınızla oynamanızı da tavsiye ederim. Ama tek başına olsanız da e, Peaceful'da açıp oynayabilirsiniz mesela. Oyunu keşfetmek için. Çok güzel bir seçim olur. Bu şekilde. Ben de şimdi zaten e, yatımda yatıp uyurum.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala yeniden giriş yapmış bulunduk. Görüşmek üzere. İyi günler.